Gözlerdeki bariz bu hastalıktaki şişme. Spesifiktir. Görüyor musun göz kapaklarındaki şişmeyi? Şöyle göz kapaklarındaki şişmeyi yakından görebiliriz. Evet, diğer tarafta yine iki gözde şişme olur. Önünde yem. Hiçbir şekilde yemiş. Yememiş. Yaklaşık 3 günlük bu iştahsızlık dönemi olabilir. Kimi hayvanlarda tedaviden hemen sonra yemeye başlar. Özellikle serum takıldıktan sonra daha hızlı yeme başlar. Kimi hayvanlarda 3 gün bu iştahsızlık sürebilir.
Şimdi
Vücutta mikrobun kalma süresine bağlı olarak.
günde 3 defa da çimdiriyorum.
Tabii 3-4 defa çimdirmek lazım. Yüksek ateşte seyreder.
Hı. Evet.
Ne durumda ateşi? Düşmüş mü?
Evet.
Biraz. İlk gün çok yüksek seyreder ateşi.
38.9.
Kaç?
38.9.
39 normal. Şey normal, vücut sıcaklığı normal.
Çok da değil, değil mi?
Zaten ikinci günde vücut sıcaklığı ağır ağır düşmeye başlar.
Hı. Şimdi Ahmetciğim de
Ayaklarda topallık yapabilir.
ayak
Serumunu şey yapalım, hazırlayalım baba.
Ahmetciğim de şöyle, bu havayı bayağı indirmişti bu hayvan, hamile diyorduk.
Hı hı.
Fakat bak çekildi biraz o, işte hastalık başladı 2-3 günde bayağı çekti.
Tabii tabii, hastalık durumu gebeler için de tehlikeli, riskli bir hastalık bu.
Ya işte gebeydi zaten bu hayvan.
Kaç aylık gebelik var?
Bu yaklaşık ya da bu 8 aylık falan gebeydi bu.
8 aylık gebeler.
Bunlar 7-7,5 aylık, şu 7-7,5 aylık.
Hı. Hı. Bunları nereden aldın sen?
Ben Konya'dan aldık bunları işte, oradan getirdim.
Konya'dan mı getirdin bunları?
Ya işte bir hobi olarak burada bir meşgale olsun bana gibi düşündüm.
Hı. Güzel güzel ama işte bunları serbest sistemli bir şey yaparsan daha güzel olur hayvanlar için. Yerinde var.
Var bura müsait ama işte şuradan şöyle bölünse bir şeyler yapılsa.
Ha, müsait şuraları düzenlesen bunları bırak. He, şöyle bıraksan bunları serbest. Hayvan daha güzel yere yatar, kuru yere yatar. Bu şekilde pisliğin üzerine de yatmaz.
Ya yattı da böyle de bana biraz kolay geliyordu. Önden yem vermesi rahat oluyordu. Buradan sıyırıp alıveriyordum, buradan atıyordum falan öyle kullanıyordum burada.
He. Ya öbür türlü sıyırman da birikir. Ayda bir, iki ayda bir alın gübreyi. Hiç almaya gerek yok öbür türlü.
Öyle de oluyordu, evet doğru.
Gübre korur, güzel olur. Gübrenin üzerinde yatar.
Amca gebelik var mı?
Var var.
Geçen senin arkadaşlar geldi işte o şeye gel.
He, Yılmaz gibi gelmiş.
Yılmaz gibi şuna bir serum yaptılar.
Hı hı.
İğnesini ben yapmıştım zaten. Şey yaptılar. Bu hayvan çabuk kalktı.
Evet. İşte serum yapılırsa biraz daha kolay hayvanlar rahat atlatıyor.
Tabii. Evet.
O da danası mı?
Yok, şunun danası o. Şunun. Şu boynun danası o.
Hmm. O.
İkinci danası yani.
Yer oraya atıyorsun danaları.
Evet.
Bu da herhalde ham düve.
Bu da bunun Hamdi ve onun danası işte, bu da ilk danası. Şunun.
Karnına mı geldi bu aldığında?
Karnına geldi, evet.
Ha.
Zaten 7 aylık falan hamileydi aldığımızda ikisi de.
İkisi de.
Bu ölü doğurdu.
Yapma ya. Tamam.
Suyun şey yok. Yemin falan.
O danayı da atabilir bağlamayıp buraya.
Orayı zaten onun için oraya aldım ki bu
Çalışın çalışın arkadaşlar.
He.
doğurursa buraya alayım diye. Buraya alışsın
He.
Tamam. Alo. Alo.
Televizyon başka.
Abi aşısı var da kurtarmadı, aşı yapılan hayvanlar da yakalandı.
Bunları yaptı. Bunları
Bizim uyguladığımız yöntem işte. İşi kolaylaştırmak. Serumu daha iyi takmak. Aslında serum askıları var. Onları yanında taşısak olur da. Şu alttan alırsın abi. Heh.
Serumumuzu bağladık.
Tamam. Ev mi yaptırıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Hı hı. Öbür tarafa.
Ev var orada.
Bu arada bu ayağımda bir rahatsızlık oldu. Çıkamıyorum merdivenden.
Birinci kata ineceksin yani.
Birinci kata ineceğim aşağı.
İyi iyi.
<laughs>
Çoluk çocuk ya. Çatılarda dahil.
Genelde.
Almanya hep ahşap.
Buraya daha şey samimi bir şey oluyor artık.
Sağlıklı.
Güzel bir şey oluyor.
Sağlıklı demek. Küflenmiyor, müflenmiyor.
İşte şeyde o buzağı bölmeler falan oluyor. Filmlerde görüyoruz işte. Hep bu şekilde bölmeli.
Ha.
Ondan esinlenerek oraya yaptım.
Hep ahşap ya Almanlarda.
Evet.
Ben dikkat ettiğim o.
Evet. Evet, evet.
Burayı da herhalde bunlar büyürse dişi mişi buraya alır.
Gibi düşündük. Evet, oraya alacaktık ya. Orayı böyle yarım bıraktım. Tam yapmadım. Yani şey kardeş. O değil, o daha çekmiş.
Evet hocam, ne yapıyoruz?
Şu an bir yavruyu da kontrol ediyoruz.
Tohum kim atmıştı?
Şu an yavrumuz canlı.
Tohum kim atmıştı?
Tohumu yok, tohum şeye bıraktım.
Ama birkaç gün sonra ne olacağını bilemeyiz.
Tohum bir tohum şey atmıştı. Volkan atmıştı. Tutmadı.
Tamam.
Bu ay.
Dışkının kıvamına bak.
Kontrol edeyim mi hocam?
Yok. Tamam.
Buzağı nasıl, canlı mı?
Şu an canlı ama inşallah sıkıntı olmaz. Bizim için 2 gün daha risk gebelik açısından.
Evet.
Bazen yavru atmaya da sebep oluyor bu hastalık. Evet Fatih, tedavimizi tamamladık.
Peki şey ne kadar büyüklüğü olan belli mi yaklaşık?
7 aylık rahat vardır.
7 aylık olabilir.
7 aylık civarında var.
Peki bayağı indirdi, yürüyemiyordu indirdi, o kadar indirdi ya.
Ya belki daha 7 aylık dedim şu. 7 aylıktan yukarı yani. Elime geliyor.
Olabilir.
Çok da şey yapmak istemedim detaylı.
Evet, evet. Hı hı.
Hocam göze de bakabilir miyiz ya?
Baktık az önce gözüne. Tamam, bırakalım.
Ben çözeyim her şeyi şey yapamazsa. Çözemezsem.
Çöz çöz.
Ben çözerim abi, çözerim.
Fatih Bey, gördüğünüz gibi farklı birçok köyde bu hastalık salgın seyrediyor. Bu hayvanlarımız simental hayvanlar. Simental hayvanlar Holstein'lere göre biraz daha bu hastalığı rahat atlatabiliyor. Şu an bu köyde de hastalığımızın tedavisi tamamladık. Artık başka bizi çağıran bölgelerdeki hastalara müdahale etmeye gideceğiz.
Ben göz için ne yapabilirim ya?
Evet Fatih Bey, gördüğünüz gibi şu an hasta hayvanımızı tedavi ettik. Artık buradan başka yerden bizi arayan müşterilerimiz oldu, yetiştiriciler oldu. Onların hayvanlarını tedavi etmeye gidiyoruz. Yaklaşık 10-15 gündür bu hastalıkla burada mücadele ediyoruz. Yoğun yoğun bir tempo. Dur. Yaklaşık Fatih bugünlerde baba yorgunluk had safhada, gece gündüz çalıştığımızdan dolayı reflekslerimiz de kaybolmaya başladı. 15 gündür sahadayız ve yoğun tempo devam ediyoruz. Müşterinin biri arıyor, telefonu kapatıyoruz, başka biri daha arıyor. O kadar hastalık bölgemize yayılmış durumda. Çok şükür 2012 yılında çıkan 3 gün salgını gibi çok ağır vakalar yok. Çok şükür yani. Ufak tefek hep bahsediyoruz gebe hayvanlarda yavru atma, abortus. Az önce yapmış olduğumuz bir müdahalede de zaten yavru atmak üzere olan bir hayvana yardım etmiştik. Yine birkaç hayvanımızda ciğer amfizemine bağlı ölüm şekillendi. Birkaç hayvanımızda yine deri altı amfizem şekillendi. Ama çoğunlukla çok şiddetli seyretmeyen 3 gün içerisinde iyileşen vakalar hep karşımıza çıktı. Yapmış olduğumuz erken tedavilerin sonucunu aldık. Hayvanlarda hızlı bir şekilde iyileşme oldu. Çok şükür. Ama hala hastalık söyleyebiliriz ki devam ediyor salgın bir şekilde. Zaten bir köye girdiği zaman genellikle %70'e yakın şu an hayvanları enfekte ediyor. O hastalığı hayvanlar geçiriyor. Daha sonra diğer köy, daha sonra diğer köy. Ceyhan'dan başlamış hastalık şu an yaklaşık Ceyhan'ın etrafındaki tüm ilçelere, İmamoğlu olsun, Kozan olsun, yine yakın yerdeki Osmaniye iline, yine Adana merkezlerine doğru ilerlemiş durumda. Ve sanırım bu hastalık bu şekilde devam ederse buradan il dışına da çıkıp Mersin gibi, Mersin'den sonra Antalya gibi bu şekilde ilerleyecek gibi görünüyor. Sonuçta sineklerle bulaştırılan bir hastalık. Bu hastalığın durabilmesi için bir havaların soğuması lazım. Sineklerin ortadan kaybolması lazım. Aksi halde hastalık daha da salgın seyredecek. Yine hayvan hareketleri bu hastalıkta yayılmasında önemli. Çünkü bu bölgeden enfekte bir hayvanın alınıp başka bir bölgeye götürülmesi neticesinde oradaki sineklerin de hayvanlardan kan alıp diğer hayvanlara bulaştırmasıyla bu hastalık yayılacak gibi görünüyor. Çok şükür söylediğim gibi hastalar çok ağır seyretmiyor ama tabii ki erken müdahaleyle bu önleniyor. Şu an hastalığı tüm bölgemizde anlatıyoruz. Hastalığımızda duymayan kalmadı. Herhangi bir iştahsızlık durumunda zaten herkes veteriner hekimini çağırıyor. Bu çok önemli. Hastalığın erken teşhisi ve erken tedavisi açısından. Bakalım burada misafir bir stajyer öğrencimiz var. Onun da görüşünü alalım bu konuda nelerle karşılaştı. Daha önce belki bu hastalıkla ilk defa karşılaşıyor. Bakalım onun izlenimleri nelerdir. Evet Burak Bey. Nelerle karşılaştın bu hastalıkla?
Ya tabii ki hocam, hepsini anlatayım.
Dikkatini çeken durumlar neler?
İlk öncelikle yaklaşık 4 gün oldu buraya geleli. İlk gün Ahmet hocamız bir farklı bir işi çıktığı için görüşememiştik. Diğer arkadaşlarla çalıştık. Onun dışında şu son 3 gündür Ahmet hocamlayım. Sürekli vakalara gidiyoruz. 3 gün olsun. 3 günün yarattığı diğer hastalıklar da oluyor.
Komplikasyonlar.
Hani dediğimiz gibi abortus oluyor. Onun dışında abortus oluyor hocam.
Evet.
<laughs> Aklıma gelemiyor şu anda.
Ayaklara vurmaya bağlı ayağa kalkamama, hipokalsemi.
Ayaklara vuruyor. Hayvanın hani immün sistemi kısacası çöktüğü için o anda bütün enfeksiyonlar hemen hemen baş gösterebiliyor.
Aynen. Sekonder enfeksiyonlar.
Memeye falan vurabiliyor hocam.
Aynen, memeye de vurmalar var.
Şişlikler, amfizemler yani evet hocam, o zaten dikkat ettiysek hocam o ilk gün değil, ilk günden sonraki günlerde kendini göstermeye başlıyor.
Deri altı amfizem çok dikkatimizi çekildi. Tabii.
Onun dışında ya
İlk gün ateşle kendisini ortaya gösterip iştahsızlık.
ateş ateş ve yemden kesilmeyle
Bazen ilk günde ciğere bağlı amfizem ve ölüm şekillenebiliyor ilk gün. Çok şiddetli olabiliyor.
ilk günde direkt ciğerden hocam, evet. Deri altı amfizemi değil yani.
İkinci günde ağır ağır iyileşme, topallıklar şekilleniyor gördüğün gibi, değil mi?
Tabii hocam. Aynen hocam. Yani şu an 3 gündür o kadar yoğun bir şekilde vaka görüyoruz ki.
Çok yoğun.
Misalen yani ben dün gece saat 3.30-4 gibi gece yattım.
Evet.
Ve sabah saat 8-8.30 civarı vakalara çıkmaya başlamıştık.
Vakalar tekrardan çıkmaya başladı.
Yani burada baktığımızda 4 saat 5 saatlik bir uyku süreci oluyor.
Evet.
Ve biz bir ekip değil yani 3-4 farklı ekibimiz var. O şekilde çalışmalar sürdürülüyor.
Yetişmeye çalışıyor.
Yetişmeye çalışıyoruz. Anca idare ediliyor. Yani insanların hakikaten dikkat etmesi lazım.
Kesinlikle çiftçilerimiz.
Şu an artık biraz koruyucu hekimliği geçtik. Yani yine birkaç tüyo var mesela. Onları da bulmaya çalışıyoruz. Biz gitgide kendimizi de geliştirmeye çalışıyoruz. Bu vaka için. Bakalım hocam artık inşallah dediğiniz gibi soğur havalar, bu hastalık biter.
İnşallah havalar soğur, bir an evvel sinekler kaybolur.
Hayvanlar şey yapar hocam, yani bu bağışıklık sistemi güçlenir. Biz de bu aynen hocam Allah'ın izniyle atlatırız.
Bu hastalığı da atlatırız Allah'ın izniyle. Evet. Fatih Bey kardeşim, Biz mücadeleye devam. Tekrar görüşmek dileğiyle diyoruz buradan herkese. Hoşça kalın.